Öncelikle size süpürgemi tanıtmak istedim gerçekten. Çünkü çok beğendim. Bu yeni geldi. Ay kamera bu tarafta, ben habere o tarafa <laughs> bakıyorum. Evet, yeni geldi ve oğlumun bana hediyesi. Tabii bunun bir sürü de böyle başlığı var. Şarjlı bir elektrik süpürgesi. Ekrana sığmış mı diye laptopa bakıyorum. Evet, şarjlı bir elektrik süpürgesi. Hemen evin her yerini çektirdim. Zaten şurada görüldüğü üzere de doldu tozlar, bakın. Şuraya basıyorsunuz, çat diye hepsini aşağıya atıyor. Bugün gelen kargolar arasında bir sürü kargo var. Öncelikle onlardan şöyle kutuları ben daha önceden aslında açtım. Bayağı bir kargolar birikmişti gerçekten. İşte şimdi bu Bluetooth'lu bir kulaklık. Çok güzel. Bunu almıştım. Gerçekten ihtiyacım vardı Bluetooth'lu bir kulaklığa. E, onun sonrasında hayvanlara, yani köpeklerime hayvan da diyemiyorum. <laughs> Ama iki cins var yani, hayvan ve insan. Hayvan demekte de veya köpek demekte de bence bir mahsur yok. Çünkü onların cinsi öyle. Evet, bakın böyle çok güzel. Her ne kadar çocuklarımız, canlarımız diyoruz ama şimdi bunların ben internetten ısmarlamıştım. Ve çok güzel bir indirim aldım. Nedir efendim? Bakın şu gördüğünüz Pedigree marka. Hani niye bunu yediriyorsun dersem, mini küçük köpekler için, küçük ırk köpekler için. Ama ve lakin ben bunu marketten tam tamına altmış dokuz liraya alıyorum. Yani yetmiş liraya alıyorum. Düşünün. yetmiş liraya aldığım bir şeyi Trendyol'dan otuz altı liraya aldım. otuz altı mı otuz sekiz mi? Yalan söylemeyeyim. dört paket aldım ve böylelikle çok kâra geçtim gerçekten. Ayda ikisi tabii ki ev yemeği de yiyorlar. Biz de yersek onu yiyorlar ama illa bu kıtırlardan kesinlikle önlerinde duruyor. Suyu ve maması. Hayvanseverler bu arada su ve mama asla hayvanların önünden eksik olmayacak. Ben de onların önüne koyuyorum. Bunlardan da çok seviyorlar. Aslında en pahalı mamayı da aldım. Yani bu iki kilo değil mi? iki kilolu su yüz lira olandan da aldım veterinerimden ama yemediler. Bununla karıştırarak koy dedi veteriner. Karıştırdım, bunu yediler, ötekileri attılar. Yani böyle yaptılar. Ee, burada size aslında şöyle gösterebilirim. Şöyle göstereyim bakın. üç tane kademesi var, evet. Ee, oraya bakıyorum çünkü laptop orada, bakalım ne kadar görebiliyorsunuz diye bakıyorum. Ee, şu anda çünkü webcam'den <laughs> çekiyorum. Xiaomi marka, Mi marka bu. Mi marka, bu da Mi marka. Mi markanın bayağı bir şeyini yapıyorum, <laughs> reklamını.
Evet, aslında Xiaomi telefonları da var. Telefonda almak istiyorum. Şu anda gerçekten bir numara desem yeri var. Çünkü diğer markalara göre hem ucuz, hem ucuz, hem de çok güçlü ve çekici. Güçlü ve çekici gerçekten. Başka ne var? Aa, bir de burada. Evet. Bunu da böyle paralamıştım zaten. Şimdi çok şaşıracaksınız. Yalnız buna çok sevindim. Çocuğumun hediyesi, gerçekten çok ihtiyacı vardı. Merdivenli bir evde de oturduğum için e, çok sıkıntı çekiyordum. Evde de iki hayvan böyle alt alta üst üste koşturuyorlar. En az kırk beş dakika, bir saat gibi giden bir şarjı varmış. E, şu an şarjı dolu ve benim elimde dün geldi ve dünden beri elimde. Evet, bir de e, hiç almadığım şeyler vardı aslında benim internetten. Bakın, satış sitelerinden. Bu arada güvenilir sitelerden alın. Bu profesyonel Jumbo Boy, Jumbo Boy, Florex'in, Florex yazıyor. Çok markaya takılmıyorum. Yani ne marka olursa olsun ama şimdi bunun içinde kaç tane varmış? Bakın, on adet bir tane var. İçinde beş paket çıktı. elli adet yani almış oluyorum. Kaç para dersiniz? Vallahi yirmi yedi mi yirmi sekiz mi? <laughs> Yani o kadar uygun oldu ki inanılmaz derecede Florex marka. E, tabii bunları çocuk ısmarladı oğlum. Yanlış söylemeyeyim ama girin bakın, Jumbo Boy çöp torbası. Çok da uygun geldi yani bana. Evet, bugünlük bunlar geldi. Yine bu videoda aslında üç dört gün içinde gelecek olanlar var. Onları da böyle toparlayıp toparlayıp editleyip videoyu göstermek istiyorum. Bu arada videonun içinde bir sürü bir şeyler de olacak. Yani bu bir vlog tarzında bir şey olsun istiyorum. E, gayet memnunum. Çok da güzel geliyor yani, kapınıza geliyor. Böyle bir şeyler çıktığı için memnunum. Zaten koronadan dolayı da çıkıp alamıyorduk. Her şeyimizi böyle internetten alır olduk. Biraz fazla bir tüketim çılgınlığı yapmıyor değil. Elim titriyor yani telefonda sürekli. <laughs> E, bu Trendyol, hepsi burada. Bunların uygulamalarındayım. Bir sürü böyle makyaj malzemeler falan da ısmarladım. Ve Instagram hesabım Neslihan Sirine'den beni takip edin. Ben orada linklerini, her şeylerini orada da veriyorum efendim. Bakalım yine zil çalabilir, kargocu gelebilir. Evet, bugün de yine başlıyoruz. Bakalım, paketleri açtım artık, dayanamadım ben zaten, size açıp göstereyim istedim açıkçası. Şurada e, siyah noktalar için şöyle bir şey aldım. Yine Trendyol paketlerim bunlar. Bende siyah nokta pek oluşmaz ama çocuklarda var. Onlar böyle hmm, delikanlı oldukları için böyle bir aparat aldım. Ondan sonra hyaluronik aloe temizleme jeli. Çok güzel bu da. Hem gözenek sıkılaştırıyor hem de makyaj temizliyor, cildi temizliyor. L'Oreal'den bir tane gece, bir tane de gündüz yirmi S P F var, yani şey güneşe karşı yine koruyuculu. yirmi mi otuz mu? Evet.
Ben genellikle hep güneş koruyuculu alıyorum çünkü. Sonrasında iki çeşit, yani biri gece için bunların, biri gündüz için. Bitmişti benim nemlendiricilerim. Yine hyaluron uzmanı diye geçiyor. Bunlardan çok memnunum. Alabilirsiniz. E, L'Oreal'in. Sonra Nascita'dan, e, bakın içine iki tane şeker koymuşlar. Çok da güzel bir böyle bu urgan iple, jüt iple bağlamışlar. Çok güzel bir Nascita'nın allık fırçası var. O kadar güzel ki bununla size yeni yeni makyajlar yapacağım. E, yirmi sekiz liraya falan düşmüştü. Asıl en güzel olan Maybelline'in, evet açtım ucunu göstereyim. Maybelline'in tek elle çektiğim için şimdi bunu şöyle okuyalım, üzerine bakalım. Hyper Precise All Day yazıyor. Maybelline'in mat renkli bir eyeliner'ı var. Çok incecik, bakın çok çok güzel. Ama asıl önemli olan ne biliyor musunuz? Şu an benim için şu gördüğünüz tabaka şeklindeki çok korunaklı geldi böyle. Afrikano kadınlar, Afrikalı kadınlar. Evet, bunları duvara asacağım. Evet, şöyle koyabilirim. Dört tane, bakar mısınız? İncecik suntadan yapılmış böyle dört tane incecik suntadan. Çok güzel tabii yüzü bu tarafı. Böyle dans eden kadınlar. Bunları şimdi nereye asacağım? Bunları şu tarçının oturduğu kanepenin şu arkasına şuradaki tabloyu kaldırmayı düşünüyorum. Evet, görüyorsunuz Afrikalı kadınlar takıldı yerine. Birkaç tane de böyle yanlarına bunların sepet olarak böyle aksesuarlar koyacağım. Tam Afrikalı bir kültürü oluşsun diye bu duvarda. Bu tarafta da yılbaşı için bir şeyler hazırlamıştık. Kabaklar ya da sonbahar dekorasyonu diyebilirsiniz. Güzel olmuş mu? Altına yorum yapın bakalım bol bol. Afrikalı kadınlar yazarsanız Trendyol'da çıkar ama Instagram'dan beni takip edin. Neslihan Şirin'e. Oralarda bunların linklerini sürekli veriyorum zaten. Evet, Trendyol'dan bir sürü bir şeyler böyle kendime ısmarlamıştım. Onlar geldi. Videonun başında gösterdim zaten, hani jüt ipe sarılmış, içine şeker konulmuş ve ikinci günü, yani ertesi günü de bu geldi. Aynı firma Nascita'nın olduğu halde ayrı ayrı geldi bunlar, ayrı günlerde. E, size paketini gösterdim fakat açılmış halini göstermemiştim. Şimdi bu videoları tabii böyle ayrı ayrı günlerde çekiyorum. Hemen bir açmaya çalışayım ben bunu. Bu taraftan çıkartacağım ki evet zarar görmesin. Şöyle çok güzel paket yapılmış. İnanılmaz güzel bir allık fırçası. Ah, gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Kocaman. Şöyle gümüş rengi yapmışlar Nascita'nın ve ucu da Çok güzel bir mavi renk. Bayılmıştım zaten bunu gördüğüm zaman. Siz de alabilirsiniz. Instagram Neslihan Şirine. Beni takip edin çünkü orada influencerlık da yapıyorum. Böyle kullandığım bütün malzemeleri orada da paylaşıyorum. Link veriyorum mesela. Link de e, alabilirsiniz oradan. Bu da ne biliyor musunuz? Bu da concealer sürdüğümüzde kapatıcı fırçası. Çok güzel, çok çok kaliteli gerçekten. Yani şöyle göstereyim. Nascita'nın. İnanın, e, ben gratiste baktığımda elli lira falandı. Çok indirime girmiş. Şu an bunu ben otuz lira mıydı yoksa yirmi sekiz lira mıydı ne bilemiyorum yani, öyle bir fiyat aldım. Bu çok çok daha uygundu. İkisi de kaliteli, yıllarca kullanabilecek bir fırçalar. Bir de neler aldım neler. Doğal muz lifi. Böyle kocaman bir şey aldım. Bu da bir kiloluk bir şey. Neden aldım? Çünkü bundan sizlere çok güzel şeyler yapacağım. Böyle güzel el işçiliğiyle yapılan, biliyorsunuz makreme örüyorum. Ee, bu jüt ipten belki Amerikan servis yapacağız ya da bir sepet yapacağım. Bunların hepsi size çekeceğim zaten, göstereceğim. Evet, bu video burada bitsin. Çok güzel oldu aslında. Neler aldım size gösterdim. Böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen beğeni yapın, lütfen yorum yapın. Bol bol yorumlarınızı istiyorum. Hoşça kalın.